Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolara hoş geldiniz. Bugün sizlerle otomatik kapı kapatma hidroliğini göstermeye çalışacağım. Nasıl bir model tercih etmelisiniz? Bunu takarken nasıl takmalısınız? Onun hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur. Şimdi bu kapı kapatma hidroliği denen bir alet var. Normal otomatik kendi kapı sensörlü kapılar haricinde mesela kendi kendini kapatmayan kapılarda kullanılıyor. Bu genellikle kişisel kapılardan ziyade ortak kapılarda, mesela lavabo olur, dış kapılar olur, koridor kapıları olur. Bu tür kapılarda insanların unutmaması için, mesela unuttuklarında kapı kendini otomatik kapatabilmesi için böyle bir kapı hidroliği geliştirilmiş. Bunu zaten görmüşsünüzdür muhtemelen. Her yerde vardır. Şimdi bunu göstermeye çalışacağım. Bunun içinde hangi parçalar var, hangi parçalar nereye takılır, nasıl monte edilir, onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bu kapı hidroliğimiz şurada resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekildedir. Yaklaşık 90 lirayla 100 lira arası satış yerine göre değişebiliyor. 90-100 TL arası bir fiyattır. İyi bir markadır şu anda elimizdeki kapı hidroliği. Tabii bunun çeşitli kaliteleri vardır muhakkak. Bu orta seviye bir şeydir yani. Ne çok iyi ne de çok kötü. Yani işinize yarayabilecek, aldığınız paraya değecek bir kapı hidroliğidir. Şimdi içinde neler çıkıyor? Önce onlara bakıyoruz. Şöyle bir bu makinası zaten. Bunun içinde tabii içini açmadık da muhtemelen içinde büyük derecede yay tarzı şeyler vardı. Kapıyı geri itiyor, kapatıyor. Şu onun makinası. Bakın arkadaşlar. Şu, evet, şöyle bir parça var. Bu da şeye takılıyor. Makinayla şey arasına, kapı arasını böyle menteşe görevi görüyor. İkinci parçası bu. Evet.
Evet, şöyle bir vidamız var. Şöyle göstereyim. Başka içinde çeşitli ebatlarda şunda 1, 2, 3, 4 ucu şöyle var. Ucu sivri olup ahşap için. Evet. Evet. Şöyle küçük vidalarımız da var. İki tane şundan var. Evet. Evet. Ve kutusudur. Kutusunu da böyle bırakın. Şurada bir garanti belgesi var. Ve şöyle göstereyim. 5 yıl garantiliymiş. Evet, tabi bu garanti aldığınız yerde ya fiş olacak ya da garanti belgesini imzalamanız lazım. 5 yıllık bir garantisi var. Şurada yazıyor 5 yıl. Şurada, evet, şurada kullanma kılavuzu. Örneğin şöyle. Evet, harita gibi yapmışlar. Aha, harita gibi bir kullanma kılavuzu var. Nasıl monte edeceksiniz? Burada detaylı olarak burada İngilizce anlatılmış. Standart takılmış diyor. Arada 90 derece olacak. Oraya açıyoruz. Tabi buradaki şeyler İngilizce yazılmış. Bunu Türkçe kullanma kılavuzu da olabilir. Şurada açıklamış nasıl kullanacağınızı, nasıl takacağınızı şöyle detaylı olarak bir daha göstereyim ben arkadaşlar. Kapıya nasıl monte edilir? Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi bunu katlayalım. Evet. Şimdi gelelim manuel anlatmaya. Şimdi arkadaşlar bu kapımız olduğunu düşünürsek şöyle bir şey yapalım. Şurada. Şöyle bir şey yapalım. Şu bizim kapımız böyle açılıyor. Burada üst yeri duvar. Şimdi bu makineyi kapıya monte edeceğiz. Şurası, bakın arkadaşlar, şurası aşağıya gelecek. Şu kısım. Kafamıza gelecek. Yani kafamıza derken kafamıza değil de alt kısma gelecek. Bunu şu şekilde buraya monte ediyoruz. Şuradaki vida yerlerinde. Bakın. Bunu monte ediyoruz. Bunu da şu şekilde monte ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde biraz geriye gelecek. 90 santim. Çünkü kapı kapatıyor ya. Onu sıkıştırıyor. Şunu da biz böyle monte ediyoruz. Şu şekilde. Bak. Şurada duvar var. Kapıyı açtınız. Bu bunu itecek. Tabi böyle bir saniye. Şöyle. Kapıyı açtınız. Şöyle kapı açıldı. Şöyle şu an şöyle duruyor. Kapıyı açtınız. Bu geri gidiyor. Şu makine geri gidiyor. Böyle açılıyor. Kapıyı kapatıyorsunuz. Kapıyı kapattığınızda bu bunu tekrar getiriyor. Kapıyı kapatıyor yani. Tabi burada biraz kapı olmadığı için biraz anlatması tam sıkıntı oluyor. Şunu şöyle kapıyı açtığınız zaman bu kapıyla beraber geliyor. Şöyle açılıyor. Sert bir şekilde kapattığınız zaman geliyor, yavaş yavaş kapatıyor. Tekrar yerine geliyor. Bunun görevi bu. Ha, şöyle zorlayayım. Zorluyorum şu an. Aha, kapıyı açtım. Şu anda düşünün. Kapı gidiyor. Aha. Ha, şimdi bir daha. Şimdi bunun bir vidası var. Aha, şöyle takıyorum. Ucu pullu bir vida var. Şunu taktım. Şöyle. Evet.
Taktım arkadaşlar. Şunu çeviriyorum. Açılıyor. Evet. Ben bıraktım. Kendi gidiyor. Yani bu şekilde kapıyı kapatıyor. Tabi bu sabit duruyor. Hareket eden bu. Kapıyla beraber giden şu cihaz. Şimdi şunu şurada 4 ayrı vidalar var. Bu vidalar şeyde kullanılıyor. Bunlar ahşap için. Yani şu sivri ucu sivri olanlar. Bunlar ahşap için kullanılıyor. Ondan sonra bu ucu küt olanlar var. Kesik uçlu olanlar. Bunlar da metal kapılar için. Öncelikle tabi metal akıllı vida da kullanabilirsiniz de akıllı vida ile ya da matkapla metal kapıyı deldikten sonra bunlarla buradan sabitleyebilirsiniz bana arkadaşlar. Şöyle 4 tane var zaten. Şurada da 2 tane var. Bakın. Kapınızın metal veya ahşap olması hangisi ise ona göre vida kullanıyorsunuz. Bunlar metal kapılar için, bunlar ahşap kapılar için. Ahşap kapı ise bunlardan kullanırsınız. Şöyle uçları aynı bakın. Şurada da küçük var. Küçükler de burası için 2 tane şu şekilde buradan monte ediyorsunuz. Bunu da buradan monte ediyorsunuz. Bu şekilde kapıyı kullanabilirsiniz.